Ayaklarını uzat, işte bu kadar. Ev hanımları bunu duyunca çılgına dönecek. Basit ve kolay bir ipucu. Bunu evde yapabilirsiniz. Başlamak için bir kaba ihtiyacımız var. Şimdi 1 litre sıcak su ekliyorum. Su çok sıcak, 500 ml soğuk su ekleyeceğim. Tamam mı? Unutmadan hangi şehirden izlediğinizi yorumlara yazın. Su hazır olunca sıradaki malzeme tuz. 2 ölçü tuz ekleyelim. Sıradaki malzeme ise sirke. Mükemmel. Çünkü hem iltihap önler hem de ayak bakterilerini yok eder. Bu ipucunda 2 ölçü alkol sirkesi ekledim. Şimdi de zeytinyağı ekleyelim. Harika bir doğal nemlendiricidir. Ayakları yumuşatır. Yaklaşık 2 ölçü zeytinyağı koyacağım. Ayakları yumuşatıp topuk derisini nemlendirecek. Neden bunu yapmam gerekiyor diye düşünebilirsiniz. Bunu yaparak ayaklarınızda çatlak sorunu yaşamazsınız. İşte bu kadar. Bu ipucu basit ve malzemeler herkesin evinde var. İyice karıştırdıktan sonra kullanıma hazır. Şimdi size bu ipucunu nasıl uygulayacağınızı göstereceğim. Nasır, çatlak veya mantar gibi ayak sorunlarınızı yorumlarda belirttiniz. Şimdi bu ipucunu nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Gördüğünüz gibi oldukça kuru. Ev hanımları genelde terlik giyer veya yalın ayak gezer, nemlendirmez. Bu alışkanlık topuklarda çatlak ve kuruluk yapar. Bu ipucu ayaklarınızı daha nemli tutmanıza yardımcı olacak. Bunu haftada 2 kez yapabilirsiniz. Ayak çatlakları, mantarlar ve nasırlardan kurtulacaksınız. Bu karışım ayaklarınızı rahatlatacak, şişkinliği alacak ve nemlendirecektir. Ayaklarınızı bu karışımda 20 dakika bekletin. İlk uygulamadan itibaren farkı göreceksiniz. Bakın, ayaklarınız şimdiden farklı, nemli ve kuruluktan arınmış görünüyor. Şimdi sadece ayaklarınızı kurulayın ve bir krem sürün. Burada sonucu hızlandırmak için özel bir krem kullanıyoruz. Siz tercihinizi kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım ipucumuzu beğenmişsinizdir. Size özel bir öpücük ve Tanrı hepimizi korusun.